Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Sıddık kardeşlerim, El hayru fî mehtarahullah ve Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum sırrıyla Risale-i Nur'un en mahrem parçaları, en namahremlerin ellerine geçmek ve en mütekebbirlerin başlarına vurmak ve en baştakilerin yanlışlarını göstermek için sırran tenevveret perdesinden çıktı. Şimdiye kadar mesele küçültülmek isteniliyordu. Fakat nasılsa bildiler ki mesele pek büyüktür ve ehemmiyetle celbi dikkat ise Risale-i Nur'un parlak fütühatına ve düşmanlarına da hayretle kendini okutmasına yol açar. Hatta Eskişehir Mahkemesi'ndeki çok mütemerritleri ve mütehayyirleri ve muhtaçları tenvir edip kurtardı. O zahmetimizi rahmete çevirdi. İnşallah bu defa daha geniş bir sahada, daha çok mahkemeler ve merkezlerde kutsi hizmeti görecek. Evet, Risale-i Nur'un tarzı beyanını gören lakayt kalamaz. Başka eserler gibi yalnız aklı ve kalbi değil, belki nefsi de ve hissiyatı da musahhar eder. Sizin tahliyeniz bu hakikata zarar vermez. Fakat benim beraatim zarardır. Umum alemi İslam'a alakadar eden bir hakikatin hatırı için değil yalnız dünya hayatını, belki lüzum olsa uhrevi hayatımı ve saadetimi dahi ehli imanın Risale-i Nur ile saadetleri için feda etmeyi nefsim de kabul ediyor. Burada başı yazılmayan zelzele hadisesinin mabadi, Hüsrev'in mektubunda, daha sonra başka bir gazetede tamamlayıcı ve hayret verici şu malumatları gördüm. Zelzeleden evvel kediler, köpekler üçer beşer olarak toplanmışlar, sessiz olarak, düşünceli gibi alık alık birbirine bakarak bir müddet beraber oturmuşlar, sonra dağılmışlar. Gerek zelzele olurken ve gerekse olmadan evvel veya olduktan sonra bu hayvanlardan hiçbiri görülmemiş. Kasabalardan uzaklaşarak kırlara gitmişler. Bir garibi de şudur ki bu hayvanlar isyanımızdan mütevellit olan başımıza gelecek felaketleri lisan-ı halleriyle haber verdiklerini yazıyorlar da biz anlamıyoruz diyerek taaccüp ediyorlar.
İşte Bediüzzaman'ın uzun senelerden beri zındıklar Risale-i Nur'a dokunmasınlar ve şakirtlerine ilişmesinler. Eğer dokunurlarsa ve ilişirlerse yakınında bekleyen felaketler onları 100 defa pişman edecek diye Risale-i Nur ile haber verdiği yüzler hadisat içinde işte zelzele eliyle doğruluğunu imza ederek gelen 4 hakikatlı felaket daha. Cenab-ı Hak bize ve Risale-i Nur'a taarruz edenlerin kalplerine iman, başlarına hakikati görecek akıl ihsan etsin. Bizi bu zindanlardan, onları da felaketlerden kurtarsın. Amin. Hüsrev rahmetullahi aleyh. Aziz sıddık kardeşlerim ve musibet arkadaşlarım, sizin içinizde mübarek alimler ve âli cenab müdebbirler ve halis fedakar şakirtler bulunmasından büyük bir itimad ile size güveniyordum ki, kuvvetli ve dessas ve kesretli düşmanlarımıza karşı vahdetinizi ve tesanüdünüzü muhafaza edeceksiniz diye istirahat ederdim. Sizin ile meşgul olmazdım. Birkaç noktayı beyan etmek lüzum oldu. Birincisi, tahliyeniz uzamamak için ben Ankara'ya bir şey gönderip müracaat etmeyecektim. Fakat mahkeme mahrem ve gayri mahrem risaleleri ve eski ve yeni mektupları karıştırarak Ankara'ya gönderdiğinden mecburiyetle buradaki ehli vukuf gibi mahrem risaleleri esas ederek oradaki ehli vukuf aleyhimize hükmetmemek için mahremlere hususan 5. Şua'nın Süfyan ve İslam Deccalı hakkında gayet kuvvetli cevap veren Müdafaat Risalesini ve felsefe-i tabiiyenin verdiği küfrü mağruraneyi ve iman aleyhinde cüretkârane tecavüzünü kıran Meyve Risalesini o makamata göndermek zaruri ve lazım idi. İkinci nokta. Aziz kardeşlerim, sizin bu ehemmiyetli mektubunuzun cevabını yazarken benim elime aynı mektubu verdiler. İkinci noktaya başladım. Kaldı. İşte tamam ediyorum. Dikkat ediniz. Eğer bu fikrin faidesiz avukatınız tarafından tervici varsa, herhalde mahkumiyetimize taraftar olanların bir tedbiridir ki, Ankara'daki ehli vukuf, buradaki ehli vukuf gibi neşrolunmayan mahrem ve hususan 5. Şua risalelerini esas edip, bütün Risale-i Nur'a teşmil edip müsaadere etmek ve 5. Şua'nın meselelerini Risale-i Nur'u okuyan bütün biçare talebelerin dersleridir diye, onları benim suçumla tam bağlamak için dehşetli bir plandır. Beni konuşmaktan men etmek ve yazdıklarımı müsaadere ile Ankara'ya göndermemek fikriyle müdür ve müdde-i umumi muavini müşkilat vermeleri kuvvetli bir emaredir ki, müdafaatın cerhedilmez cevapları yetişmeden Ankara aleyhimize hüküm vermek içindir. Üçüncü nokta. Zaten meseleyi uzatacak ehemmiyetli kitapları ve evrakları ve müdafaları dahi Ankara'ya göndereceğini mahkeme reisi o gün söyledi. Elbette şimdi yetişmiş. Şimdi benim muntazam ve izahlı iki müdafaanamem gitse, belki meseleyi çabuk halleder, mesele uzamaz, tacil eder, çabuk aile sahipleri kurtulurlar. Fakat ben ve benim gibi alakasızlar kurtulmaya değil, belki hakaik-i imaniyeyi mülhitlere, mürtetlere karşı müdafaa etmek için en müsait bir yer olan hapiste kalmak lazımdır. Dördüncü nokta. Risale-i Nur beraat etmezse ve benim müdafaatım nazara alınmazsa, faydasız zahiri inkarınız sizi kurtarmayacak. Vahdet-i mesele haysiyetiyle biz birbirimizle bağlanmışız. Yalnız münasebetleri pek az bulunan bir kısım arkadaşlar kurtulabilirler. Eskişehir Mahkemesi bunu bilfiil gösterdi. Bir seneden beri gayet dikkatle içimize casusları sokan ve saf dil ve cüretkar talebelerin ifşaatını zapt eden ve bil iltizam bizi perişan ve mesleğimizden pişman etmek için her vesileyi istimal eden, hatta aleyhimize Şeyh Abdülhakim'i sevk ettikleri halde onu ve Şeyh Abdülbaki'yi ve bana ara sıra itiraz eden Şeyh Süleyman'ı bizim gibi perişan eden adamlara karşı inkarlarınız ve kaçmanız, onların kanaat-ı vicdaniye dedikleri düşüncelerinde beş para etmez ve Eskişehir'de dahi etmedi.
5. nokta. Biz hem burada hem Eskişehir'de tecrübeyle kat'î anladık ki, biz vahdet-i mesele cihetiyle tam bir tesanüde şiddetle muhtacız. Sıkıntıdan gelen gücenmekler ve titizlikler ve itirazlar bizim perişaniyetimizi ikileştirir. Ma teessüf en ziyade güvendiğim ve itimat ettiğim sizlerdiniz. Bazı hatırıma bir telaş geldiği vakit İstanbul'dan gelen kamil ve sıddık hocalar ve Kastamonu vilayetinde fevkalade sadakat gösteren zatları tahattur ile o endişem zail olurdu. Dikkat ediniz, küfrü mutlakı müdafaa eden gizli komite içinize parmak sokmasın. Benim komşudaki koğuşa parmağını soktu, beni azap içinde bıraktı. Şimdi siz mabeyninizde münakaşasız bir meşveret ediniz. Kararınızı kabul ederim. Fakat benim müdafaatım ta Ankara'ya gitse ve medar-ı nazar olsa, buradaki mahkeme kurtulması mümkün olanlar hakkında kararını vermek ihtimalini hem şimdi bizimle uğraşan ve Abdülbaki ve Abdülhakim ve Hacı Süleyman'ı nefyeden ve Yeşil Şemsi'yi tahliyeden sonra burada durduran adamlar, elbette Hafız Mehmet ve Seyyid Şefik gibi salabeti diniyeleri ile ve onların ölmüş reislerine ve suretine baş eğmemesiyle ve ilhat ve bid'alara taraftarlıklarını göstermemesiyle beraber serbest bırakmamak ihtimalini de hem Risale-i Nur'un tesettür perdesinden çıkıp gayet büyük ve umumi bir meselede kendi kendine merkezlerinde mübarezesi zamanında şakirtlerini arkasında bulmak ve kaçmamakla sarsılmaz ve mağlup olmaz bir hakikata bağlandıklarını mütereddit ve mütehayyir ehli imana göstermesi gayet lüzumlu olduğunu dahi nazarınıza ve meşveretinize alınız. Sakın sakın birbirinizin kusuruna bakmayın. Hiddet yerinde hürmet ediniz, itiraz yerinde yardım ediniz. Aziz, sıddık ve sadık kardeşlerim, ben birkaç gündür bir duamı değiştirdim. Şimdiye kadar bazen 100 defa tekrar ile veğfir lena veya veffik gibi dualarda talebete rasailin nuri sadikin cümlesinden es-sadikin kelimesini kaldırdım. Ta ki ruhsatla amele kendini mecbur bilen ve sıkıntının verdiği evham ve meyusiyet cihetiyle zahiri inkar ve çekinmekle azimetli sadakata muhalif hareket eden kardeşlerimiz, O dualardan mahrum kalmasınlar. Bismihi Sübhanehu. Aziz kardeşim Hafız Ali, hastalığına merak etme. Cenab-ı Hak şifa versin. Amin. Hapiste her bir saat ibadet, 12 saat ibadet yerinde bulunmasından çok kârlısın. İlaç istersen bir kısım dermanlar bende var, sana göndereyim. Zaten ortalıkta bir hafif hastalık var. Ben mahkemeye gittiğim gün herhalde hasta oluyorum. Belki sen bana yardım etmek için eski zamanda birbirinin bedeline hasta olması ve ölmesi gibi harika fedakarlık gösteren zatlar gibi benim bir parça rahatsızlığımı aldın. Güzel ve tam yerinde bir taziyename. Aziz Sıddık kardeşlerim, likulli musibetin inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ben hem kendimi hem sizi hem Risale-i Nur'u taziye ve merhum Hafız Ali'yi ve Denizli Mezaristan'ını tebrik ediyorum. Meyve Risalesinin hakikatını ilmel yakin ile bilen bu kahraman kardeşimiz, aynel yakin ve hakkal yakin makamına çıkmak için kabre cesedini bırakıp melekler gibi yıldızlarda, alem-i ervahta seyahata gitti ve tam vazifesini yapıp terhisle istirahata çekildi. Cenab-ı Erhamür Rahimin, Risale-i Nur'un bütün yazılan ve okunan harfleri adedince defteri amaline hasenat yazdırsın. Amin. Ve onların sayısınca onun ruhuna rahmetler yağdırsın. Amin. Ve kabrinde Kur'an'ı, Risale-i Nur'u ona şirin ve enis arkadaş eylesin. Amin. Ve Nur fabrikasına onun yerine 10 kahramanı ihsan edip çalıştırsın. Amin. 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 Siz dahi benim gibi dualarınızda onu yad ediniz. Bin lisan onun lisanı yerine istimal edip, o kaybettiği bir hayat ve bir dil yerinde manevi bin hayat kazandı diye rahmeti ilahiden ümit varız.